Çatıda mahsur kalan, sıcak sacın üstünde ağlaya ağlaya duran yavru köpeği Cahide Derneği'nden Cemal Bey'i aradım. Sağ olsun hemen tavukla geldi. Çünkü yanlarında diğer büyük köpekler de var.
Tavuğu da alın da abi. O büyük köpeklere bunu atın.
İtfaiyeyi aradı. Şimdi köpeği kurtarmaya geldiler. Cemal Bey'in oğlu.
Ha burada ya yavru.
Evet evet. İyi, o tarafa mı? Bir tane var değil mi yavru?
Başka var mı yavru?
Başka yavru var mı? Başka yavru var mı? Tamam.
O bakmıyor annesi, bakmıyor.
Bakın.
Biz şey yaparız, eğer şeyse yarın teslim ederiz geri.
Eğer annesi isteseydi size havlardı, onu vermezdi. Ay çok küçük Cemal Bey. Diğer çocuk kardeşleri nerede olabilir? O zaman bu bunun annesi değil.
Bilmiyorum, orası öyle.
Bekçi yemin ediyor onun dişisi yoktu diyor.
Alalım bir şey Celal Bey'de kalsın ki yarın Celal Bey çözer.
Aynen. Çünkü bir tane olmaz ki.
Hayır. Büyüklere sürüyor. Daha büyüklere sürmez.
Yok, o diğerleri nerede? Öldü demek ki, onlar da orada mı öldü acaba? Bir bu sağ kalmıştır.
Dişiymiş.
Dişi mi?
Hı. Al, hayırlı olsun. Benim işine benim laf bakarım. Orada bakarım.
Şey, arabadan hemen şırınga su içirelim.
Ver.
Şırıngayla su içirelim.
Sadece süt vermeyin ha.
Yok yok.